Let me make your body talk.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle değişik oyunların galiba 8. bölümünde karşınızda. Bu bölüm Agar Battles inceliyoruz. Bu arada ben play'e basarken siz de buradan like butonuna basınız. Şimdi bu gelme. Şimdi bunu biz challenge'da yapmayı düşünüyoruz. Ama onun için like butonuna basmayı unutmayınız. Hemen oyunumuza başlıyoruz. Oyun nasıl bir şey? Agario'nun, bilgisayardaki Agario'nun telefona uyarlanmışı. Şimdi biz buradaki beşgenleri toplayarak büyüyoruz ve öbür adamları yiyoruz. Oyunun amacı bu. İşte böyle kaçmaya çalışıyoruz ve yeniliyoruz. Bence çok güzel bir oyun. Tabi Google Play Store'da bulabilirsiniz bu oyunu. Biz hemen hemen biraz oynayalım. Ama oyunun amacı çok yok yani eğlenmek için. Bu arada internetle oynanıyor çünkü serverlara girildiği için. Türkler de var çoğunlukla. Kontrol de güzel. Bu arada şimdi Splint ve Eject'in ne olduğunu anlatacağım. Korktum. Tabi bu oyunu oynuyorsanız biraz da küfür edeceksiniz. Onu da... Bu arada bunların içine girebiliyorsunuz. Tabi ondan küçük olmanız lazım. Şimdi bu taktiği ben seviyorum, böyle ikili olmayı. Daha fazla beşgen toplayabiliyorum. Fakat daha hızlı yenilebilirim. Onun için şimdilik sakat. Hemen yavaştan göstereyim, bir birleşeyim. Eject ve Splint'in ne olduğunu. Şimdi Eject'in ne olduğunu ben yavaştan ilk bir birleşeyim. Eject kendinizin ananı ya yanlış yere attım ya. Eject kendinizin bir parçasını atıyor. Besliyor yani adamı. Splint de kendinizi bölüyor. Şimdi biz bölünelim gelişmemiz için. Yavaştan gelişelim. Çok fazla burada tomurcuk var. Bu arada adam da yanımda. Hemen bir birleşeyim. Yedim. Şimdi seni diyeceğim. Yedim. <laughs> Çok güzel. 5. sıradayız. 145, 148, 149. Bu arada şimdi büyüyeceğiz. Tamam. Şimdi çok daha iyiyiz ve güçlüyüz. Böyle oyunun amacı çok yok aslında. Gördüğünüz gibi çoğunlukla işte beşgen yiyoruz. Adamları yiyoruz. Eğlenceli bir oyun bana göre. Bu normal tek başınıza oynadığınızda eğlenceli olmuyor. Fakat yanınızda biri olduğunda daha eğlenceli olabiliyor bu oyun. Şimdi yanımda Gülücük var ikinci sıradan 900 puanı olan. Onu ben nasıl yerim diye düşünürken şu yeşillerden birini getirebilirim. Şimdi ben bu adamı yiyemem. Çünkü adam var orada. Şunu yer miyim? Aynı boyuttayız. Hiç gerek yok. Bu arada beni yiyecek. Splint atmalıyım. Böylelikle kurtulabiliyoruz adamlardan. Ve daha da devam edebiliyoruz. Bu arada mallık yaptık. Mallık yaptık. Biri bizi yerse nanayı yeriz. Hemen aşağı git, aşağı git.
Hadi birleş. Birleş. Birleşmedi. Köşeye gidelim. Heh, birleşiyor. Şimdi mi birleşiyor? Ananı. Eyvallah. <laughs> Çok daha iyi oldu. Ha. Aynen. 3 parça olmamız daha iyi. 4 parça şimdi. Allah gel geriye. Çok bir U dönüş yaptık. Evet, büyüdük. 379, 381 puandayız ve gelişmeye devam ediyoruz. Oyunun amacını anlattım zaten, gördüğünüz gibi oyun böyle, yani çok bir şeyi yok. Anlatabildiğime göre. Oyunun çok bir amacı yok, böyle anca canınız sıkıldığında oynayabileceğiniz bir oyun. Şimdi böyle adamları yiyerek daha da zevkli olabiliyor. Ta ki siz <laughs> yiyene kadar biri. Abo Yiğit'e bak, Yiğit'e. Yiğit olduğunu anladım. Ve bölündü. Hadi be. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzdan bu kadar. Beni desteklemek istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Like attıkça bildiğiniz üzere video çekiyoruz. Hoşçakalın, görüşürüz.